Arkadaşlar merhaba. Umarım iyisinizdir. Uzun zaman oldu yine video çekmeyeli. Video sürelerini bu kadar uzun tutmamın sebebi, yani şimdi bir video çektim. Bir hafta sonra yine aynı şeyleri konuşmak pek doğru olmaz diye düşündüğüm için, hem de zaman kaybı olabileceğini düşündüğüm için arayı biraz uzun tutuyorum açıkçası. Benim videolarım doğal arkadaşlar. Yani böyle spontane giriyorum, açıyorum. Yorumlardan bir de mesajlardan okuduğum kadarıyla bazı sorular falan oluyor. Onları toparlayıp videoda işte size sunmaya çalışıyorum. Bugün cumartesi. Dün, pardon şuraya bir geçeyim. Dün Çerkezköy'den yükledim. İstanbul'a bir iş götürdüm. Akşama doğruydu. Dönüş çıkmadı haliyle akşam olduğu için. İşte cumartesi bekledik. Hafta sonları da pek işler olmuyor. Şu anda yoldayım. Çerkezköy'e gidiyorum. İş almadım. Boş gidiyorum. Biraz da yolu göstereyim. Öyle devam edelim. Değerli arkadaşlar, gişelere varmak üzereyim. Çerkezköy gişeleri. Dediğim gibi hafta sonları pek iş çıkmıyor. Onun için hani güzel bir cuma günleri güzel bir iş alıp İstanbul, yani güzel bir iş varsa gidiliyor. Olmazsa cuma gününden artık haftayı kapatıyoruz.
Dostlar, fazla kafanızı şişirmeden şöyle ilerlemeyi düşünüyorum. Sizden gelen sorular var. Ben o soruları şöyle yanıma not aldım. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. <coughs> Öncelikle bir arkadaşımız sormuş. Abi eski arabayla bu iş yapılır mı? Para kazanır mıyım? Diye sormuş. Onu bir cevaplayalım.
Arkadaşlar eski arabayla bu iş yapılır. Yani gidip nakliyeciden ya da işte çevrenizden, tanıdıktan iş aldığınız zaman sizin arabanızın markasını, modelini sormuyor. Kasa ölçüleri genelde soruluyor. Yani mesela ben 10 tekerciyim, 10 teker kullanıyorum. Nakliyeciden ya da WhatsApp gruplarından bir iş aldığım zaman araban ne? 10 teker, açık mı kapalı mı? Kapalı. Bir de kasa ölçüleri nedir? Kaç palet alır gibisinden sorular soruluyor. Fiyatı da işine geliyorsa o işi alıyorsun. Nakliyeci dediğim gibi marka, model falan sormuyor. Yani eski model arabayla bu iş yapılır mı? Yapılır. Ama genelde kısa mesafe daha iyi olur eski model arabalar için. Çünkü uzun mesafe veya uzun yol sürücüyü çok yorar diye tahmin ediyorum. Biliyorsunuzdur dostlar, benim hani öyle uzun yol tecrübem falan yok. Benim en uzun gittiğim yol işte Çorlu'dan Bursa'ya kadar gittim. Benim arabam da biliyorsunuz 2004 model. Gittim geldim, yani bir sıkıntı yaşamadım. Yani eski model araçla bu iş yapılır mı diyen arkadaşa umarım yararlı bir cevap olmuştur. Diğer bir arkadaşımız da şöyle sormuş. Abi Iveco, Daily, Mitsubishi, Isuzu alsam para kazanır mıyım? İş yapabilir miyim? Dostlar, yani tabii her aracın piyasası farklı. Doblo'dan, panel van'dan, küçük boydan, orta boydan, işte kamyon, tıra kadar bütün araçların piyasası farklı. Hepsi de kendi piyasasında elbette ki para kazanıyordur. Ben genelde biliyorsunuz kamyoncuyum. Tabii çevremizde küçük araç kullanan, tır kullanan bir sürü arkadaşımız var. Yani ne kadar kazandıklarını ortalama, yani az çok tahmin edebiliyoruz. Bazen konuşmalar oluyor. İşte ne kadar fatura kestim, bu ay ne kadar kaldı mazota, sigortaya, lastiğe, işte ıvır zıvıra ne gitti falan. Elbette ki konuşuluyor. Yani iki lafımdan bir tanesi çevre arkadaşlar. Eğer çevreniz varsa hiç düşünmeden girin bence bu işe. Ama çevreniz yoksa yani iki düşün. Yani yoksa dediğim gibi mesela bu işe girecekseniz ilk 1-2 ay para Şey yapmayın, ümit etmeyin. Bir iki aydan sonra zaten hem arabaya hem piyasaya hem geliş gidişlere alışıyorsunuz. Ve yavaştan para kazanmaya başlıyorsunuz. Yani küçük arabalarla bu nakliye işi yapılır mı sorusu pek net olmamakla beraber yani elbette ki yapılır. Ama dediğim gibi ben kamyoncuyum. 10 teker kullanıyorum. Küçük arabalarda sürekli hatta önümüzde de gidiyor, yollarda görüyoruz. Demek ki adamlar da iş yapıyor. Yani o konuda dediğim gibi net aydınlatamayacağım. Ama çevre olursa her türlü iş yapılır. Dostlar, buraya da ufak bir reklam sıkıştırayım. Biliyorsunuz 3800 aboneyi geçti YouTube kanalımız. Bu 3800 kişi Instagram'dan da takip ederse çok güzel olur. Tabii 3800 kişi harici abone olmayıp da bizi izleyen arkadaşlara da sesleneyim. Şöyle bir ufaktan abone olsanız çok mutlu olurum. Başlarda böyle bir şey işte abone olun, takip edin falan demiyordum ama eğer olursanız bu bana büyük bir motivasyon kaynağı olur. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Sorulara devam edelim dostlar. Bir saniye açıyı değiştireyim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim en önemli, yani benim için en önemli soru mu desem, yani içler acısı bir durum mu desem, bu konu hakkında ne desem bilemiyorum. 4-5 tane memur arkadaş yazdı bana. Normal devlet memuru, ayrıca askerler de var aralarında. Birkaç tane de asker arkadaş var. Asker dediğim uzman askerler. Bunların soruları genelde aynı. İşte abi biz artık yettiremiyoruz. Memur maaşı yetmiyor. Yani bizim önceki dönemlerde hayalimiz olan memurluk şu an için kazançları, yani şöyle kazandıkları, yani harcadıklarına gerçekten yetmiyor. Yani ekonomik durum belli. Öncelikle Allah yardım etsin. İnşallah güzel bir çıkar yol bulunur. Ne bileyim, Yani iyilik temenni etmekten başka elimizden bir şey gelmez. Sorularının geneli işte yani ortak sorular. Abi ben işte istifa edip böyle bir iş yapabilir miyim? Sürekli bizim gençlerimiz arayış içinde. Acaba nasıl daha fazla kazanabilirim? Refah seviyemi nasıl daha yükseltebilirim diye. Bu memur arkadaşlar da yazmış. Abi istifa edip bu işe, yani biraz birikmişliğimiz var. İstifa edip bu işi yapmayı düşünüyoruz. Sence kazanabilir miyiz? Yani şöyle dostlar, gönül isterdi ki ne bileyim ya, ne diyeceğimi bilemiyorum açıkçası. Ama kazanç konusunda ben memur <laughs> arkadaşlara da bir tavsiyede bulunmaya çalışayım. Ya nasıl bir şey denir ki bilemedim şimdi. Yani ben de üniversite mezunuyum. Ben de beyaz yaka çalıştım. Yani şöyle radikal bir karar almak lazım bazen. Ben de öyle bir karar aldım. Ben 6 sene bir rehabilitasyon merkezinde müdürlük yaptım. Sağ olsun patronlarım yani çok güzel insanlardı. Ama tabii sonuçta başkasının işinde çalışıyorum. İstifa ettim. İşte hem iş değiştirdim hem şehir değiştirdim. Benim 180 derece dönmeydi bu iş konusunda. Yani bu kararı aldım, başladım. Çok memnunum. Keşke yıllar önce bu işe başlasaydım. Belki çok farklı yerlerde olurdum. Evet, adımız kamyoncu. Yani nakliye işi yapıyoruz. Belki bir yerde bir protokolde yer almıyoruz ama kendi işimizi yapıyoruz dostlar. Çok şükür kazancımız da bize yetiyor. Bir eksiğimiz yok. Allah'a şükürler olsun. Yani bu memur arkadaşlara diyeceğim, ya iyi düşünsünler. Yine her cümlemde, yani her konuşmamda söylediğim gibi bu işte çevre çok önemli. Çevrede yapmak için yani tabii benim de mesela fazla çevrem yoktu. Şöyle bu işe başlayınca birkaç ay sonra çevreni de yapıyorsun. Her türlü oluyor. Her işte olduğu gibi bazen bizim işler de çok düşüyor.
Bizim işler de çok düşüyor. Bazı haftalar çok güzel çalışıyoruz. Çok iyi kazançlar elde ediyoruz. Bazı haftalar full yatıyoruz. Belki haftada bir, en fazla iki sefer yapabiliyoruz. Yani kazanç durumu net olmamakla beraber bazı aylar çok güzel kazanıyoruz. Bazı aylarda düşüyor dostlar. Yani memur arkadaşlar bu işe başlamadan önce bence iyi bir araştırsınlar. Araştırmak tabii bize soracaklar. Gidip nakliyecilere yani en azından gidip nakliyeciler sitesi var. Kamyon tır garajları falan var. Oralara bir mesela bir araştırsınlar, bir gitsinler. İş durumlarına falan baksınlar. Ona göre net bir karar versinler bence. Ben ayrıca zaten nakliyecilerle ilgili bir videoda çekeceğim. Hani nakliyeciler sitesi nasıl, nasıl iş alınır, nasıl yapılır diye. Onu da çekip atmayı düşünüyorum. Değerli dostlar, yani eğer ne bileyim nasıl diyeyim, yani memur arkadaşlara yani bana sorarsanız tavsiye ederim. Ama garanti bir mesleğiniz, bir işiniz de var. Yıllarınızı vermişsiniz. O işi bırakıp buraya mesela dilim dolanıyor ya, kusura bakmayın. Size şöyle net bir tavsiye vereyim. Memur dostlara söylüyorum. Ücretsiz izinleriniz vardır sizin büyük ihtimal. Mesela şöyle bir yıla yakın ücretsiz izin altı altı alabiliyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam. Bir yıl ücretsiz izine çıkın. Çıkmadan önce kamyon ya da tır artık ne düşünüyorsanız alın. Bu işe başlayın. Bir yıl boyunca kendinizi deneyin. Baktığınız işler gerçekten çok güzel gidiyor. O zaman istifayı basarsınız. Yok, baktığınız olmuyor. Arabayı satar, parayı cebinize koyar, işinize devam edersiniz. Yani bunu net olarak bunu söyleyebilirim dostlar. Şimdi başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Şu arkamdan gelen de eniştem, Mehmet eniştem. O da yeni tır aldı. Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun diyelim buradan. Bu da Samet. O da bizi çekiyor herhalde.
Mehmet abi de işte tır aldı. Tır aldıktan sonra bir 15-20 gün sonra herhalde motoru arıza verdi. Motor yapmak durumunda kaldı. Çok geçmiş olsun dileklerimi ileteyim buradan. Mehmet enişte var. Benim yeğenlerim falan var. Onlar da tır aldılar arkadaşlar. Hepsinin önünde diplomalı kamyoncu yazıyor bu arada. 4-5 tane tırımız var çok şükür. Yani ya benim şahsıma ait değil, yeğenlerimin işte akrabalarım. Onlar da bu işe başladılar, bu işi yapıyorlar. Evet, buradan da bunu söylemiş olalım. Dostlar, son olarak şöyle bir durum var. Bu şöyle sorular var. Abi sen paranı nasıl alıyorsun? Mesela iş yaptıktan sonra ne yapıyorsun da paranı alıyorsun? Dostlar biz ilk başta şöyle. Mesela nakliyeciyle anlaşıyorsun. Tonajını, fiyatını falan anlaşıyorsun. Örnek veriyorum, İstanbul'dan Çorlu'ya bir malzeme gidecek. Alıyorsun malzemeni, yüklüyorsun. Çorlu'ya geliyorsun. Çorlu'da malzemeni boşalttıktan sonra faturanı kesiyorsun. Teslim evrağıyla beraber nakliyeciye atıyorsun. Nakliyeci de onu işleme koyuyor. Kendisine kesmişsen kendisi, fabrikaya kesmişsen fabrikaya iletiyor. Ondan sonra fabrika yani aynı günde olabilir. Bir hafta sonra da olabilir. Bazı durumlarda bir 15 gün sonra da faturan yatabiliyor. Yani paran kaybolmuyor. Hani her türlü paranı alıyorsun. O konuda problem yok çok şükür. Bazen çok uzun sürüyor ama yapacak da bir şey yok. Bu fatura para mevzuları da bu şekilde. Başka da şu an için bir şey yok sanırım. Bu yolları yapsalar. Bu yolları yapsaydılar iyiydi. Değerli dostlar, abone olmayı unutmayalım. Instagram'dan takibinizi bekliyorum. Böyle böyle daha büyük bir aile oluruz umarım. Dediğim gibi bana çok güzel böyle motivasyon kaynağı oluyor. Instagram'da da aynı diplomalı kamyoncu olarak geçiyor zaten, biliyorsunuz.
Yani abone ve takibinizi bekliyorum arkadaşlar. Son olarak şuna da cevap vereyim. Abi tır mı daha iyi kazanıyor, kamyon mu? Tıra geçmeyi düşünüyor musun? Tabii ki tır daha güzel kazanıyor. Yani şöyle sirkülasyonu iyi, sürekli iş oluyor. Kamyonun biraz daha işleri düşük. Ama birbirine yakın kazançları. Ben tıra geçmeyi yani düşünüyordum. Hatta bir ara iyi karar vermiştim, alacaktım. Nasip olmadı. Sonra kamyona devam ettik. Bu kamyonu işte toparladım. Her şeyiyle sıfırladım. Şu an için kamyona devam etmeyi düşünüyorum. Yani şu an için tabii. Yani ileriki zamanlarda ne görürüz, ne yaşarız bilmiyorum ama en az bir yıl falan daha kamyonda olurum diye tahmin ediyorum. Çok kişi soruyor abi geç tıra işte tır yakışır falan filan. Bakalım nasip kısmet artık. Nasibimizde ne varsa onu yaşayıp göreceğiz. Ama elbette ki orta vadede tıra geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tabii Allah nasip ederse geçeceğim falan filan diye kesin bir şey söylemiyorum. Nasibimizde varsa geçeriz. Yoksa zaten kamyonculuğa devam. Memnunuz çok şükür.
Evet kıymetli arkadaşlar. Bir yolculuğun, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sorularınız, görüşleriniz, önerileriniz varsa her zaman yazabilirsiniz. Bazen çok geç cevap yazıyorum. Farkındayım. Hakkınızı helal edin. Yeni bir videoda, yeni bir yolculukta görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.